Bugün itibariyle ikinci dönem Honda C B R altı yüz elli R dönemi başlıyor. Ben altı yüz elli R'ı sıfır fiyatından kırk bin lira daha fazlaya aldım. Motor satılır satılmaz noterden çıkarken ilk yaptığım şey motorun parasıyla bedelliği ödemekti. Sonra oturdum, mantıklıca düşündüm ve dedim ki altı yüz elli R almak daha mantıklı. Bir olayı daha anlatacağım. Onunla çok şaşıracaksınız. Çünkü CEYDA ile ayrıldık arkadaşlar. Dediğim gibi serseri doğdum, serseri öleceğim arkadaşlar. Video çekeyim dedim. İkisi de yanıma geldi. Birazcık sevdirdiler, sonra gidip yattılar. Bak, sinek rahatsız ediyor. <laughs> Evet gençler, efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Başlıktan da anlayacağınız üzere bin R R'ımı sattım ve karşımda görmüş olduğunuz Honda C B R altı yüz elli R motosikleti satın aldım. Bugün itibariyle ikinci dönem Honda C B R altı yüz elli R dönemi başlıyor.
Girl, you always solve problems, and you just never solve them. 'Cause you always in drama. It's alarming, it's alarming. Girl, I just need clarity. Can you just let me breathe? Oh, I don't wanna let you in, but it's too late now. Oh, yeah, oh, it's down too late now. Oh, yeah, yeah, oh, oh.
Eminim ki bu videonun altına bir sürü soru gelecek. Bu sorulardan bir tanesi, Eker neden bin R R'ı satıp da altı yüz elli R aldın? Birazdan gazlarken size bu sorunun cevabını vereceğim. Fakat yola çıkmadan önce motordan kısaca bahsetmek istiyorum. Bu motor iki bin on dokuz model ve Kasım ayı çıkışlı. Benim önceki altı yüz elli R'ım ise iki bin yirmi model ve Şubat ayı çıkışlıydı. Aralarında üç ay falan var anlayacağınız. Motoru dört bin beş yüz kilometrede aldım ve şu an beş bin iki yüz kilometrede. Gördüğünüz gibi herhangi bir aksesuarı yok. Bir tane tank ped takmışlar oraya. Bir de en önemlisi Arrow G P egzoz takmışlar. Aga egzoz inletiyor. Zaten birazdan dinleteceğim ama çok fazla bağırması iyi bir şey değil. Tabii ki buralarda gazlarken sıkıntı olmaz ama uzun yollarda sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bu egzozun iyi yanı, gördüğünüz gibi bakın burada bir delik var. Bu egzozun susturucusu var arkadaşlar.
Bu iyi bir haber. En azından rahat rahat uzun yol yapabileceğim. Çünkü uzun yol yapmayı gerçekten çok istiyorum.
Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
Onun haricinde motorda herhangi bir kaza bela söz konusu değil. Zaten gördüğünüz gibi çizikler de yok. Bir sadece şurada bir nazarlık var arkadaşlar. O da artık olur diyeceğiz. Sonuçta ikinci el motosiklet alıyoruz, öyle değil mi? Unutmadan şunu da söyleyeyim. Motorun üstünde Michelin lastik takmış arkadaş. altı yüz kilometre tecrübe ettiğim kadarıyla gerçekten güzel tuttuğunu sizlere söyleyebilirim. Motoru alır almaz yaptığım ilk şey bir tane siyah ön cam siparişi, orijinal yine Honda'nın. Önceki motorumda da ondan vardı. Bir de monokapak siparişi verdim. O da çok önemli bir detay. Bir de üçlü tank ped aldım. O aksesuarlar takınca da eminim makina çok seksi gözükecektir. Şu an bile zaten çok seksi, bayıldığım bir motosiklet. İsterseniz yavaştan yola çıkalım. Hatta binmeden önce ben size sesini dinleteyim egzozun. Bir kulaklarımızın pası silinsin. Şu an motor bile sıcak. Ya yazık, köpekleri de rahatsız ettik herhalde. Neyse, fazla durmayacağım. Motor sıcak olduğu için fazla bağırmıyor. Yani çok büyük devirler çevirmedik. Hadi gidelim. Yüksek devirlerde nasıl bağırdığını birazdan duyarsınız. Rahatsız oldular bence ya, bak gidiyorlar. Motosiklet güzel. Sizin yorumlarınızı bekliyorum.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin.
Nice oğlum. Hadi go. Çok tatlı bir sesi var gerçekten. Bu altı yüz elli R'larda belirli devirlerde egzoz patlıyor ya, muhteşem aga. Instagram'da bazı arkadaşlar altı yüz elli R aldığıma çok sevindiler. Diyorlar ki Eker sen altı yüz elli R'la bütünleşmişsin. Bana göre de Eker'i Eker yapan şey altı yüz elli R'dır. Tabii ki benim o beyaz kırmızı R yirmi beşim her zaman kalbimde. Her zaman da dediğim gibi keşke elimde olsaydı da satmasaydım. Hala bende duruyor olsaydı o motor ama maalesef ekonomik şartlardan dolayı satmak zorunda kaldım.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Evet, maalesef.
Gel gelelim bu ay içinde neler yaşadık. Kısaca size özet geçeyim, ondan sonra konuları açacağım. Nasıl altı yüz elli R aldığıma kadar geleceğim sizlere. Haziran ayında ilk yaşadığım şey askerliğimin gelmesiydi. Binarar'la son çektiğim videoda yeni bir işe başladığımı söylemiştim. Ben yirmi altı yaşındayım. yirmi altı yaşıma kadar sürekli astsubaylık kovaladım.
Ta liseye geçtiğim zaman bile askeri lise yazmıştım fakat olmadı arkadaşlar. Yani ne zaman gitsem illa bir bir şeyden eğleniyordum. Çok istiyordum, olmadı ama hayırlısı buymuş. Yeni çalıştığım iş yerinde daha mutluyum. Ölene kadar orada çalışacağım inşallah. Hal böyle olunca askerlik de geldi. Ne yapacağız aga? Haziran'dan Temmuz'a geçmeden önce bedelli yapalım diye düşündüm. Çünkü altı ay iş yeri için gerçekten uzun bir süre. Serseri ya. <laughs> Bu askerlik mevzularını düşündüğüm zaman altında bin ararım vardı arkadaşlar. Elimde belli bir birikmiş param da vardı. Ne oluyor lan? Merhaba. Aman Allah'ım, neler oluyor böyle? Gazlayacaklar şimdi. Ben yol vereyim de gitsinler. Neyse kapış. <laughs> Aga normalde konuşmak için çıktım bugün ama birden gaza geldim. İyi olmadı.
Yine gaza geliyorsun. Bırak çocuk çocuk işler yapıyorsun hoca ya.
Neyse, dediğim gibi bin arar altımdaydı. Elimde belirli bir miktar param vardı. Gittim kredi çekmek için. yetmiş bin lira çekecektim. yetmiş bin lira vermediler. Neymiş? İhtiyaç kredisine sınırlandırma getirmişler. Verenler tabii ki var ama çok yüksek faiz oranlarıyla veriyorlar. O da bizi bozuyor aga. Krediyi çektim. Elimde yaklaşık otuz otuz beş bin lira eksik bir param kaldı. Bu olaylar yaşanırken cuma günüydü. Günlerden cumartesi oldu. Sabah ailemle kahvaltı yaparken telefonum çaldı. Arkadaşım dedi ki Eker hazırlan, senin motorunu almaya geliyorum. Olay tamamen böyle yaşandı. Sonra geldi, yarım saat içinde motor satıldı gitti. Motor satılır satılmaz noterden çıkarken ilk yaptığım şey motorun parasıyla bedelliği ödemekti.
Yitip gidecek ömür ahvaline ya.
Çok acı bir durum gerçekten. Hem kredi çektim, param yetmedi. Üstüne motorun üstünden para koydum ve bedellimi öyle yaptım. Sonra elimde kalan parayla neler alabilirim diye bakmaya başladım. Piyasa o kadar saçma ki. R yirmi beşe iki yüz kırk bin lira, iki yüz yetmiş bin lira gibi fiyatlar çekiliyor lan. Zaten bin arar fiyatı onlar. Bayilerde sıfır olmayınca haliyle ikinci eller çok fahiş fiyatlara satılıyor. Ben altı yüz elli R'ı sıfır fiyatından kırk bin lira daha fazlaya aldım.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani.
iki bin on dokuz model motoru iki bin yirmi üç model motordan daha pahalıya alıyorum. El mecbur aga, yapacak bir şey yok. Bütün Honda'ları aradım.
Ne listeye yazıyorlar, ne şu tarihte gelir diyorlar. Ya kesin bir şey yok ortada. E sen beklersen ne olacak? Bu piyasa uçup gidiyor. Döviz sürekli oynuyor. Ben de dedim aga yapacak bir şey yok. Gir bir krediye daha. Elimde kalan para anlayacağınız hiçbir işe yaramıyordu arkadaşlar. Araba alayım dedim. Hani kışın motosiklet alırız, borcum biraz daha hafiflemiş olur diye. Anasını satayım, o da mantıklı değil. iki bin üç iki bin dört model Clio alabiliyorsun o paralara. En sonunda sitem ettim anlayacağınız. Ben buradan döneyim. Daha konuşacağım çok şey var çünkü. En son buraya geleceğim. Araba piyasasına baktıkça ben iyice kafayı yedim. Sonra kafam attı. Dedim ki aga sen zaten altı yüz elli R'a doyamadın. Dedim gidelim altı yüz elli R alalım. Bayiden R bir almaya çalışıyorum, alamıyorum. O zamanlar altı yüz otuz altı liraydı işte. Motora iki hafta geçmeden yüz bin lira koydular. Belki şu an yedi yüz otuz bin liradan daha pahalıya satılıyordur. Bilmiyorum artık. Ya takip etmeyi bıraktım gerçekten. Hayır, yedi yüz otuz bin liraya geliyor, yedi yüz otuz bin liraya da vermiyor. Bayi de vermiyor o fiyata motoru. Kafayı yedim anlayacağınız. Sonra oturdum, mantıklıca düşündüm ve dedim ki altı yüz elli R almak daha mantıklı. Sonra gittim bir kredi daha çektim anasını satayım. altı yüz elli R'ın kredisini bitirdim, gittim altı yüz elli R için bir tane daha kredi çektim.
Maşallah.
Merhaba.
Yazıldım ben de bekliyorum.
Nere, neredekine yazıldın?
Özmer.
E, o, daha çok beklersin.
İki ay dedi.
İki ay mı? İyi, süper.
Ama yazılalı iki ay oldu. Dört ay oldu.
Öyle mi? E sen yazıldığında iki yüz elli bin lira falandır herhalde.
üç yüz. üç yüz on falan.
E şu an ne kadar? dört yüz beş bin lira herhalde.
beş. Bulunuyor da kara borsada bulunuyor. dört yüz altmışa dört yüz elliye bulunuyor.
Satacaksın mı?
Market aslında. Tabii.
Satacak mısın peki?
Efendim?
Aldıktan sonra satacak mısın?
Hayır hayır duracak.
İyi.
Baydı.
<laughs>
Hayır.
Kendi kulağınızla duydunuz. Yazılalı iki ay olmuş, iki aya gelir diyor. Aslında o da garanti değil bak. Bana da söylediler. Yazılırsın dört beş ay beklersin. Adam yazıldığında üç yüz bin liraymış, şu an dört yüz beş bin lira. Arkadaşlar yüz beş bin lira küçümsenecek bir fiyat değil. Ben de dedim ki onu bekleyeceğime alayım bari de bineyim anasını satayım. Hayır, mesela o arkadaş şey yapabilirdi. üç yüz bin lirayken üç yüz yetmişe falan satıyorlardır zaten iki bin yirmi üç modeli. Git onu al bari. Haksız mıyım?
Bu motoru aldığım fiyata iki bin on dört iki bin on beş model bin R R alabiliyordum. Peki neden almadım? Aga, yüksek C C motosiklet kullanıyorsam bana göre A B S şart. iki bin on beş model motosiklette nasıl A B S olmaz, nasıl traction olmaz?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
bin R R'la altı yüz elli R arasında yaklaşık doksan beygir var. Bu motor doksan dört beygir, bin R R'da yüz seksen beygir civarıydı diye hatırlıyorum. Bu güç farkını ilk bindiğim zaman evet çok büyük fark ettim. Gaz açıyorsun gitmiyor. bin R R'da gazı dokunuyordun aga hemen yüz elli iki yüz diyordu. Bunda öyle değil ki. Zaten iki yüz otuz beş iki yüz kırkta motor bitiyor biliyorsunuz. Ha, ben çok mu hız arıyorum? Hayır. bin R R'a bir buçuk sene bindim. Hiç iki yüz doksan dokuz yaptığımı gördünüz mü? Görmediniz. Çünkü yapmadım. Bu motora bindikten sonra gerçekten süper sport olmadığına bir kere daha kanaat getirdim. Çünkü aga çok dik oturuşu var. Gidon çok yüksekte. bin R R'da ben yatıyordum üstünde. <laughs> Kısacası bu sebeplerden dolayı altı yüz elli R aldım. Bir hayırlı olsun diye aşağı yazarsınız artık. Bundan sonra rahat rahat uzun yol videosu çekeriz.
Önümü görmüyorum, yine mi gülmüyor bize bu felek?
Haziran ayında bunlar yaşandı. Bir olayı daha anlatacağım. Onunla çok şaşıracaksınız. Çünkü CEYDA ile ayrıldık arkadaşlar. Medeni bir şekilde ayrıldığımızı söyleyebilirim. Herhalde en medeni olan ayrılışlardan bir tanesiydi.
Yarın da güneş doğacak ama
Gayet güzel giden bir ilişkimiz vardı fakat yürütemedik. Yürütemediğimiz için de ayrılmaya karar verdik. Bu kanalın kapağına bakın arkadaşlar. iki bin yirmi yılında bir fotoğraf koydum. Üstünde bir nefes yalnızlığa yazıyor. Yani dediğim gibi senelerdir diyorum. Serseri doğdum, serseri öleceğim arkadaşlar. Umarım karşısına benden daha iyi insanlar çıkar. Her zaman mutlu olur. Diyelim ve önümüze bakalım. Bunu hak edecek ne yaptım falan deyip şimdi patlatıyormuşum önündeki araçlara. Of, makine incik gibi ha. Sıfır. Tracer dokuz G T iki bin yirmi üç model. S bin X R. Benim motor sanki bir küçük kaldı gibi ama. Ne yapıyorsun abi?
Ne haber, hoş geldin. Ne var ne yok?
Hoş bulduk. İyi abi, çok şükür.
Nasıl geçti tatil? Oğlum hani motora gidiyordun lan sen?
Param yok, param yok. Param kalmadı.
Abi kredi çektik. Gırtlağa kadar borç.
İnsanlık Ne oğlum, araba yakmıyor mu sanki?
<laughs> Araba babanın araba. Yol parası falan hiçbir şey vermedim. Bedava gittim. Yemek parası da vermedim.
Beleşe tatil yaptık.
Onunla beraber mi gittin?
He?
Beraber miydin onunla? Tek değil miydin sen?
Aynen beraber gittik. Ya normalde tek gidecektim de iki tane kredi çektim motor almak için.
Ha.
<laughs> Öyle olunca.
Ar oldu ha?
Aynen.
Nasıl ses?
Efsane.
Özlemiş misin?
Özlemişim tabii ya. Tertemiz değil mi?
Ama sıfır niyetine ya.
Aynen.
Ne olacak? Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi. Biner olsa burada benzin ışığı yakardı. Evet gençler, bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Instagram'dan beni takip etmiyorsanız mutlaka Instagram'dan takip edin. İkinci dönem altı yüz elli R devri bugün itibariyle başladı. Evet, sessiz. Sıkıntı yok, devam ki. Önümüzdeki bir iki hafta bin R'la videoları görmeye devam edeceksiniz. Daha sonrasında altı yüz elli R'la videolar izleyeceksiniz. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.
Serseri doğdum, serseri öleceğim.